Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini. Trabzonspor'da şampiyonluk coşkusunun detayları yine bu ekranda, bu masada, bu programda olacak. Galatasaray'da başkanlık seçiminde çok ama çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. Savaş Çorlu detayları hakim, birazdan soracağız. Ama haftanın maçı tabii ki Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi. Derbiler her zaman önemlidir. Her ne kadar bu derbinin çok fazla amacı ve hedefi olmasa da. Bilmiyorum, böyle söylemek normal mi Ergin? Her şeye rağmen Fenerbahçe ikincilik, Beşiktaş'ta Trabzonspor kupayı alırsa beşincilik hesapları var.
Doğru. Beşincilik. Tabii beşincilik hesabı Trabzonspor'un kupayı almasıyla beraber alırsa beşincilik kıymetli hale gelecek.
Tabii.
Bu da önemli. Sonuçta bu
Avrupa kupalarına katılma şans.
olmazsa olmazı bu camiaların. Öyle olması lazım en azından. Biz öyle düşünüyoruz da umarım teknik adam ve oyuncular da öyle düşünüyordur. Yani Avrupa'da olmadan bu yatırımların çok bir manası, anlamı yok. Bir ikincisi de tabii ki Beşiktaş-Fenerbahçe, sonuçta dört takımın arasında oynanan iki derbi her zaman o haftanın en ilgi çekici şeyi olacak. Yine yoğun bir seyirci desteği önünde olacak Beşiktaş'taki bir derbi havası tabii ki olacak.
Bilet fiyatlarına biraz tepki geldi ama taraftar yine de gelecektir herhalde.
Evet. Normal yani bilet fiyatları kulüp kendi açısından düşünüyor ama taraftar da haklı. Gerçekten Türkiye Ligi'nde baktığım zaman mesela 50 liradan fazla verilecek kale arkası bence yok. Öyle bir futbol, öyle bir ortam yok zaten ama maşallah bizde 300'den 500'den bir yerden açılıyor gidiyor. Onu da
Bir de kale arkası candır. Bence her zaman 50 olmalı zaten.
bravo. Yani oraları sen 150'den başlattığın zaman o sıkıntı yani.
Başlatma zaten. O profili bozma yani.
Başlatma, olmaz. Olmaz. Bravo. Ben de katılıyorum ona. Onun dışında maçla ilgili yani Valerien Ismael'in aşağı yukarı ne yapacağını, ne oynayacağını biliyoruz sistem olarak. Yani evet, bence öyle.
Mi acaba?
Çünkü
Üçlüden vazgeçecek o zaman.
Üçlü mü oynayacak?
bence geçmeyecek.
O zaman geçmiş olsun.
Eldeki kadro dörtte oynar mı?
Ya
Elindeki kadro dörtlü oynar ama.
Mehmet Emin Uluç da geçmiş olsun diyerek.
ben de aynı şeyi.
Normalde de geçmiş olsun da üçlü oynarsa çok geçmiş olsun.
Normalde geçmiş olsun demek de 4-3'te oynarsa hakikaten Fenerbahçe'nin ekmeğine tamamen yağ sürmüş olur. Yani
Peki şöyle düşünelim. Trabzonspor deplasmanına gitti ilk maçında.
Evet.
Ligin en etkili kanatları kim desek, ortalamasını alsak Visca Nwakaeme dersin değil mi?
Trabzonspor'un
kim vardı ama o zaman?
Evet.
O zaman kadroda kimler vardı şimdi?
Evet.
beceriksizliği.
Hayır. Orada şimdi şöyle. Biz ne bekledik? Arkada çok büyük sıkıntı olur ama Rıdvan ve Rozi o gün işlerini iyi yaptılar. Ama bugün öyle bir ortam yok. Niye yok?
Rıdvan ve Rozier işlerini çok iyi yaptılar. Trabzonspor'un hücum hattını oluşturan Visca'sı, Nwakaeme'si vesairesi berbat oynadılar o gün.
Ama oynattırmadılar işte. Orada onu söylemek
Bak fark şu.
Abi
istiyor yani.
Bak bir şey anlatayım sana.
gözünü seveyim ya. O kadar basit değil o iş. Buyur.
Valerien Ismael gibi, Abdullah Avcı gibi hocalara karşı oynuyorsan bir teknik adam olarak işin çok zor değil. Ne demek bu? Aşağı yukarı ne yapacağını biliyorsun. Karşı tarafın kartları açık.
Evet.
Abdullah Hoca'nın avantajı şu. Hem bu sistemi ya da bu inat ettiği oyunu oynayabilecek oyuncu kalitesi yukarıda, formda ve çok sık beraber oynuyor. Bir senedir, 1,5 senedir beraber oynuyor. İşte Valerien Ismael'in bu oyunu karşı tarafa kabullendirebilmesi için bunu kusursuz oynaması lazım. Sisteminde inat ediyor ya mesela üçlü oynayacağım diyor. Ben katılmasam da saygı duyuyorum. Yapacağımız bir şey yok. Adam bunu ilk oturduğu masada açtı kartları. Dedi ki ben dedi 150 maç üçlü oynadım dedi. Üçlü oynayacak yine. Ama şöyle bir dezavantajı var. Şimdi Vida yok. Şifa dileyelim. Babası cuma günü bir ameliyat geçirecek. Hırvatistan'a gitti. Montero kart cezalısı. Hadi gelin.
Rozier de cezalı.
Rozier cezalı ki 3-4-3'ün en kilit adam, iki adamından bir tanesi.
Buna rağmen Trabzonspor maçında işte hala Trabzonspor'la maçında kıyaslama yaptığımız zaman o eksiklere rağmen Fenerbahçe'nin orada çok ciddi bir avantaj elde etmiş olur yani.
Evet.
Üçlü, bu kadro üçlü oynamaz.
%100 avantaj elde edecek.
Hoca oynarsa inadında sonucuna katlanmak zorunda kalır.
Ya bu çok inat değil aslında.
Kimi çıkartır mesela?
Bu inat değil. Bu adamın inandığı bir sistem. Adamın tarzı bu. İnat değil yani.
Ama bazen bazı kadro vardı öyle.
Ama eldeki kadro oynamaz diyor işte Savaş'ta.
Bazı oyuncular elindeki kadro oynamaz işte. Bazen inattan vazgeçiyorsun yani.
Kimle oynatacağım mesela? Üçlüyü yap abi bize.
Bence mevcut kadro da hiç üçlü oynamaz. Ya zaten elinde full kadro olsa da bence üçlü oynamaz.
Tamam, şu an üçlüyü yapalım.
Ya bence üçlü zaten Türkiye'de yasaklanmalı, bir adım daha ileriye götürüyor.
İnsanlar kızıyor da bak şimdi ben Vitor Pereira'nın bir level aşağısı olarak düşünüyorum.
Bir saniye. <laughs> Cüneyt'i dışarı alalım. Sen ne dedin orada ya?
Üçlü yasaklanmalı.
Kaynadı gitti bak.
Üçlü yasaklanmalı.
Olmuyor.
<laughs> Ya gözünü seveyim.
Oldu mu?
Bazı
Abi
Pereira denedi olmadı.
maçlarda olur. Bazı maçlarda bazı Avrupa
Öncesinde Galatasaray denedi olmadı.
Cüneyt neden olmuyor biliyor musun?
maçlarında dedi, Fatih Terim dedi.
Beşiktaş denedi bence olmadı.
Dörtlü oyuncu grubuna göre kurulmuş kadroları üçlü oynatmakta inat eden hocalar yüzünden olmuyor.
Hayır Beşiktaş olur mu?
Olur tabii.
Olur dedi.
Ne olur?
Ya bence üçlüyü tartışmak da anlamsız şu anda.
Evet.
Adam diyor ki benim fabrika ayarım bu.
Bu. Ve açık açık söylüyor adam bunu
Tamam.
Ben
yani.
Ya o fabrika ayarını
her halükarda bunu oynarım.
Abi bak
Giresunspor ve
Elimdeki malzeme
o konuda hemfikiriz.
Kasımpaşa maçlarında gördük ama.
buna uygun da olsa, bak uygun da olsa uygun da olmasam ben bunu oynarım diyor. Yani teknik direktörün kimliğini bir kenara bırakarak bu tartışmayı ele alamayız.
Başka bir şey söyleyeyim size.
Bizim burada tartışmamız gereken bu sistem içerisinde, bu formasyon içerisinde ne yapabilir, hangi oyuncuları tercih edecek ya da bunun risklerini en aza nasıl indirebilir, minimize edebilir?
Baba ben ikna oldum.
Bence tartışılması gereken bu.
Bak Valerien Ismael üçlü oynayacak. Beni ikna ettiniz. Hemen ikna oldum.
Tamam işte ben de diyorum ki
Heh, şimdi
Ama
Tudor da oynadı, Pereira da oynadı,
hayır şu abi şu üçlüyü
bazı
Valerien
söyleyin bana ya.
maçlarda Fatih Terim de oynadı.
İsmail de oynuyor, bazı maçlarda Terim de oynadı.
Abi tamam onları geçtik. Bu üçlüyü söyle bana şimdi.
Oldu mu?
Fenerbahçe derbisinde çıkacak savunma üçlüsünü söyleyin bana.
Ben söyleyeyim.
Söyle abi.
Serdar çıkacak.
Serdar,
Wellington çıkacak. Necip çıkacak.
bir de Necip olacak büyük ihtimalle.
Necip çıkacak.
Şimdi hangisi nerede oynayacak? Göbekte
Nasıl yani?
Sağda.
Wellington mu oynayacak? Ya üçlünün bir dizisi var ya.
Evet.
Hangisi nerede oynuyor? Ya normalde Wellington, Vida, Montero oynuyor ya.
Sağda Necip oynar.
Evet.
Sağda Necip.
Sağda Necip oynar.
Necip sağ stoper yapar.
Sağ önde kim oynayacak?
Hayır, sağda Necip oynayacak.
İşte sağ ön orada Kerem Kalafat alternatifi var.
Bir dakika ya.
Bir de
Öne geçme şimdi. Necip Rıdvan,
Yok, hayır.
Rıdvan.
Necip, Serdar, Wellington,
Wellington.
Evet, öyle.
Necip, Wellington, Serdar oynayacak.
Wellington'u sol tarafta oynatır.
Serdar göbekte oynayacak.
Serdar Göbek. Ya da Necip'i göbekte oynatabilir tecrübeli. Çünkü buradan başka bir şey çıkmaz. Hadi yap sen üçlü yap.
Dörtlü yapsın o zaman. Dörtlü olmuyor mu?
Hayır. Şimdi diyelim ki bak arkadaşlar, diyelim ki Vida var.
Dörtlü olur. Necip'i sağ beke koyarsın olur. Solda da Rıdvan'ı oynatırsın.
Yani Vida olsa her şey yerli yerine oturuyor mu? Yine oturmayacak. Yani Beşiktaş'ın,
Abi ben Wellington, Vida, Montero'ya zaten böyle karşıyım.
hayır değil yani, bak Beşiktaş'ın stoper üçlüsü zaten bu formasyonu oynamak açısından hiçbir şekilde ideal bir üçlü değil. Ama adam bunu oynuyor.
Ya değil.
Yani oturup sabah akşam bunu tartışsak, hayır sen yanlış yapıyorsun desek değişen bir şey olmayacak.
Hayır değil. Bak şimdi. Olay ne biliyor musun bak? Kaç maç oynadı? Bak. Hayri Beşer. Şimdi Trabzon maçı oynadı değil mi Beşiktaş? Herkes Trabzonspor'un kağıt üzerinde favori olan Trabzonspor'un bu maçta galibiyete yakın olduğunu düşünürken hoca buradan bir beraberlik çıkardı ve iyi oynadı futbol olarak.
Beğendi.
Oyunu kazandı. Herkes alkışladı. Ve herkesin kafasında bu var. Valerien Ismael diye bir hoca geldi, Beşiktaş'ı sağa kaldırdı. Çünkü hemen arkasından bir Alanya galibiyeti geldi. 4 attı. Ama şunu atlıyoruz. O 4 attığı maçı normal şartlarda Montero ile Wellington'un tamamlamaması gerekiyordu. İkisinde kırmızı kartlı. Net, özellikle Wellington'un çok net. Sonra Giresun maçı. Ne oldu abi Giresun maçı? Giresun kümede kalmaya çalışan bir takımken Beşiktaş gol bile atamadı. Arkasından burada beraber konuştuk yayında. Ben dedim Kasımpaşa rahat alır dedim. 3 atar dedim. 3-1 dedim hatta. Larin sağ olsun 6 pastan Batshuayi'yi geçen bir hareketle 3-0'a bağladı maçı. Şimdi bu oyuncu grubu bunu oynayamıyor abi aslında. Ama garip bir şekilde bizim kafamıza kodlanmış bir Trabzon'da oynadı. Trabzon'da oynadı. Ondan sonra 3 maçta oynayamadı.
Hayır, kimse de zaten sistem bu tuttu, bu sistem oynanıyor gidiyor falan demiyor ki. Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Ben ilk günden beri zaten itiraz eden bir adamım. Geldikten sonra dedik ki bu adam 8 haftayı bir görecek. Ve bu adamı sen getirmişsin. Üçlü oynayacağım diyen bir adamı, bak İsmail olmasa Ahmet olsa o da üçlü oynayacaktı. Niye? Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı daha hoca belli değilken Pinerio falanlar da konuşulurken ısrarla dedi ki Sercan bağlansın anlasın. O bunları 10 kere demiştir her yerde. Ben üçlü oynayacak bir hoca arıyorum. Ya langırt mı oynuyoruz biz?
Kim bu?
Ha?
Bunu söyleyen kim?
Ya sportif direktör Ceyhun Kazancı yani üçlü bir...
İşte sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın isteklerine göre mi oynayacak Beşiktaş? Ben onu da
Ya bir dakika
Bir bakıma
merak ediyorum.
şimdi, bir dakika şimdi, bir dakika şimdi.
oynayacak. Planlamayı onlar yapıyor çünkü. Yani başkanın denetiminde Ceyhun Kazancı yapıyor.
Bak sen şeyi karıştırıyorsun. Biz bizim yorumumuzla bilgiyi karıştırıyorsun.
Sistem öyle kurulacak demek.
Biz öyle olması gerektiğini söylemiyoruz.
Soru soruyorum.
Sayın Başkan kim? Ahmet Nur Çebi. Dedi ki ben bir yola çıktım.
Evet.
Ne yaptım? Ben sportif direktörlük modeli getirdim. Kimdir?
Evet.
Ceyhun Kazancı.
Tamam.
Ceyhun Kazancı senin görevinde bana teknik direktör bul dedin adama.
Tamam.
Kendi planlamanı yap dedin. Şimdi bu adamı profesyonel göreve getiriyorsun.
Tamam.
Madem getirdin, şimdi getirdiğin adama ve bu yetkiyi verdiysen hayır ben bulacağım, hoca gelecek, bu sistemde oynayacak. Bunu da diyemezsin ki. O zaman o sistemi kurmanın bir anlamı yok.
Katılmasak da saygı duyuyoruz ve durumun bu olduğunu izah ediyoruz. Şimdi Valerien Ismael'le görüşmesinde de ya da onu tercih etmesinin en önemli sebeplerinden biri Ceyhun Kazancı'nın 3-4-3 sisteminin ya da üçlü savunmanın futbolun gerçekliği, yeniliği olduğunu düşünmesi. Bunu ısrarla ortaya koydular. Biz de bunu burada anlatıyoruz. Durum bu olduğu için adam zaten bu tercih edildi. Adam da diyor ki ben 150 maç oynadım üçlüde diyor. 150 maçım var benim diyor. Şimdi kalkıp bu adama 4'lü oyna, 5'li oyna. Elbette fikrimizi söyleyeceğiz. Ben diyorum ya katılmıyorum ama adam onunla çıkacak. Ha, Vitor Pereira bir ara düşünün bak hatırlayın. Sayın Ali Koç Galatasaray derbisi öncesiydi galiba. Taktik verdi Fenerbahçe TV'de ve o takım öyle çıktı.
Evet evet. Öyle çıktı, dörtlü çıktı.
Kazandı falan, hani dediler Ali Koç'un taktiği, onun taktiği, bunun taktiği. Ama şimdi böyle yol yürüyemezsin. Adam inanmadığı bir sistemi uygulatmaya çalıştığın zaman 2 galibiyet de alsa, 3 galibiyet de alsa yol yürüme şansı yok. Oradan da iyi bir şey çıkmaz zaten. Bir ay sonra patlar. 2 ay sonra patlar, 3 ay sonra patlar. Evet. O yüzden durum bu. Üçlü oynayacak. Ha, çok zor. Rozier yok elinde, Montero yok elinde, Vida yok elinde. Çok kolay değil. Ama
Rozier bir de boşluğunu doldurabileceğim bir adam değil.
tabii alternatifi yok orada yani. Orada devşirme bir isim kullanacak yani şayet Kerem'i kullanmıyorsa takım içerisinden birini kullanacak.
Bence en mantıklı isim Kerem olacaktır da.
Şimdi bak düşünüyorum üstüne.
Çünkü geldikten sonra kupa maçında oynadı Kerem ve son derece başarılı olmuştu aslında.
Tabii şimdi o 90 metreyi kullanacak adam düşünüyorum takımda. Kanat özelliği aynı zamanda savunma özelliği de olan.
O bindirmeleri yapacak, defansa gelecek.
Bindirmeyi yapmasa anlarsın da o savunmaya geri dönemezsen olacak.
Yok. Tabii şimdi Ghezzal o değil, N'Koudou da o değil. Hadi koyun bir tane adam oraya. Çok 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 zorladın, hadi Necip burada oyna dersin. Onu da hani
O zaman Necip'in yerine kimi koyacaksın?
absürt bir ortam oluşur. O yüzden çok kolay değil. Ha, ben size şöyle katılıyorum. Maça göre, duruma göre, içinde bulunduğun ana göre tabii ki sistem değiştiriyor olman lazım. Bunu çok sık kullanıyorum. Dinleyen de biraz sıkılmıştır ama sadece oyuncuların sabit kaldığı sistem langırtta olur. Atarsın jetonu, buradan tutarsın 3-4-3, hiç yere oynamaz onların. Sabittir onlar. İleri geri gitmez. Şimdi biz, futbol öyle bir şey değil.
Şunu yapamaz mısın?
Akan oyunda da değişebilir yani bu.
Fırfır yasak.
Tabii.
Josef geri çekilemez mi mesela normal şartlarda?
Ha? Josef'i geri çektiğin an bütün omurgayı ortadan. Çünkü Fenerbahçe'nin alameti farikası ne? Zayt Crespo'ydu. Crespo çıktı ama Gustavo uzun süre oynamamasına rağmen bu hafta iyi bir giriş yaptı. Şimdi Fenerbahçe'nin olayı o. Mert Hakan'lı, İrfan'lı.
Gustavo'ya göre iyi bir giriş yaptı diyebiliriz.
Evet. Şimdi Mert Hakan, İrfan düşündüğün zaman orası Josef'in oradan çektiğin zaman yol geçen anına çevirirsin yani. Onu çekemezsin oradan. O yüzden hani sıkıntı ama tabii bunu çözmek için teknik direktör oluyor insanlar.
Ya
Evet.